Arkadaşlar bugünkü konumuz üreme, e, mitoz bölünme, eşeysiz üreme, mayoz bölünme, eşeyli üreme konularını anlatacağız. İlk önce üremeden başlayalım. Üreme bildiğiniz gibi canlıların nesillerini devam ettirmek zorunda oldukları için yapmış oldukları bir faaliyettir. Kesinlikle hiçbir canlı yaşamak için üremek zorunda değildir. Canlılarda iki tip üreme görülebilir. Eşeyli üreme ve eşeysiz üreme. Bu başlıklara daha sonra geleceğiz. Hücre döngüsü. Arkadaşlar bölünme ile oluşan, mitoz bölünme ile oluşan bir hücre, bakın yavru bir hücre diyelim. E, bu hücrede metabolik reaksiyonlar gerçekleşerek zaman e, ilerledikçe ne yapıyor? Büyüyor. Hacimce büyüyor. Bakın büyüyor, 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 büyüyor ve belli bir büyüklüğe ulaştığı an arkadaşlar e, bölünme ihtiyacı hissediyor. Bölünme ihtiyacı hissettiği an e, interfazın S evresine geçmiş oluyor. Bakın buraya kadar olan süreçte G bir evresinde, e, daha sonra bölünme ihtiyacı hissettiği an artık S evresine geçecek. S evresinde hangi olayların meydana geldiğini biraz sonra göreceğiz. Ondan sonra e, hücremiz G iki evresine başlayacak. Gördüğünüz gibi burası arkadaşlar şuradan başlayıp buradan başlayıp e, şuraya kadar geçen süreç interfaz evresidir. Buradan başlıyor. Buraya kadar interfaz evresi. İnterfaz evresi bittikten sonra bakın ne başlayacak arkadaşlar? Mitotik evre dediğimiz e, mitoz bölünmenin karyokinez safhası ve ardından sitokinez safhası ve tekrar yeni iki tane hücre oluşur. Tekrar her bir hücremiz yeniden bu döngüye katılır. İşte biz buna e, hücre döngüsü diyoruz. Arkadaşlar bir diğer bilmemiz gereken başlık hücre neden bölünür? Birinci olarak hacim bölü yüzey oranının artması. Bunu bazı sorularda e, yüzey bölü hacim oranının azalması diye veriyor. Öğrenci ezberlemiş mi öğrenmiş mi anlamında ölçmek için sizi e, kandırmaya çalışabilir. Ona dikkat edin. Hacim bölü yüzey oranının artması ya da yüzey bölü hacim oranının azalması. Birinci sebep budur. İkinci sebep sitoplazma bölü çekirdek oranının artması. Aslına bakarsanız ikisi aynı şeyi ifade ediyor bakın. Bir hücre bu şekildeyken zamanla ne yapacak? Büyüyecek. Zamanla büyüdüğü için sitoplazma miktarı gördüğünüz gibi artıyor. Çekirdek aynı kalıyor ama sitoplazma büyüyor. Dolayısıyla şu hücrede e, sitoplazma bölü çekirdek oranına bakın. Bu hücrede sitoplazma bölü çekirdek oranına bakın. Ne yapmış? Artmış. İşte bu yüzden hücre bölünür.
Üçüncü olarak çekirdeğin emri. Bunu bazı kaynaklarda veya sorularda iç işaretin emri diye de e, verilebilir. E, dördüncü olarak madde alışverişinin zorlaşması. Zorlaşması derken burada artık yetmemeye çalışması e, demektir. Arkadaşlar beşinci olarak hormon gibi kimyasal maddeler ne yapar? Bölünmeyi tetikler. Evet, bu beş sebepten dolayı hücremiz bölünür. Şimdi mitoz bölünmeye başlayalım. Mitoz bölünmenin özelliklerine e, önce bir verelim. E, mitoz bölünmenin özelliklerini arkadaşlar bakın. Mitoz bölünme kromozom sayısı kaç olursa olsun yeter ki hücremiz bölünme yeteneğini kaybetmemiş olsun. E, ne yapacaktır? Mitoz bölünme geçirebilir, yapabilir. Mitoz bölünme kromozom sayısını ve yapısını asla değiştirmez. Mitoz bölünme kromozom sayısını ve yapısını değiştirmediğine göre kesinlikle kalıtsal çeşitliliğe neden olmaz. E, kalıtsal çeşitliliği olmadığına göre de evrimsel gelişmeye katkısı da yoktur. Mitoz sonucu bir ana hücreden iki tane yavru hücre oluşur. Arkadaşlar mitoz bölünme ile kaç hücre oluşur soruları karşımıza gelebilir. Mitoz bölünme sonucu hücre sayısını hesaplarken iki üzeri n formülünü kullanacağız. Burada n yerine bölünme sayısını yazacağız. Mesela bir hücre ard arda üç mitoz bölünme geçiriyor derse iki üzeri üçten sekiz tane hücre meydana gelir. Yeni hücre meydana gelir. Bu hücreler şurada bakın kromozom sayısı da değişmeyecek. Kromozomun yapısı da, yani bu ne demek? Bu sekiz hücre birbiri, birbiriyle kalıtsal açıdan aynı olacak. Hem de ana hücreyle. Mitoz bölünme hem vücut hücrelerinde hem eşey ana hücrelerinde gerçekleşir arkadaşlar. Mitoz tek aşamada gerçekleşir. Tek aşama derken hatırlarsanız mayoz bölünme mayoz bir ve mayoz iki olmak üzere iki aşamada gerçekleşiyor. Mitozda böyle bir aşama yok. Mitoz tek aşamada gerçekleşiyor. Şurası, şu özellik çok önemli arkadaşlar. Mitoz bölünme ile tek hücreli canlılar çoğalır. Yani mitoz tek hücrelilerde üremeyi, çok hücreli canlılarda ise e, mitoz bölünme sonucu büyüme, gelişme ve onarım yani rejenerasyon sağlanır. Arkadaşlar mitoz bölünme ömür boyu devam eder ama hızı yavaşlar. Biliyorsunuz e, bir gençteki yaranın iyileşme hızı ile bir yaşlıdaki yaranın iyileşme hızı aynı değildir. Bu da buna şu cümleyi bize ispatlıyor. Mitozda kardeş kromatitler ayrılır. Kardeş kromatitler ayrıldığı için işte o yüzden kalıtsal çeşitlilik meydana gelmiyor. Tetrat sinapsis ve crossing over olayları kesinlikle görülmüyor. Mitoz bölünmenin safhalarına başlamadan önce biliyorsunuz arkadaşlar önce interfazı e, Hücremiz interfazdadır. İnterfazdaki özellikleri şöyle bir görelim. İki mitoz arası safhadır. Buna aynı zamanda dinlenme evresi de denilebilir. Arkadaşlar G bir, S, G iki evreleri vardır interfaz safhasında. G bir evresinin bölünmeyle uzaktan yakından alakası aslına bakarsanız yoktur. Hücre burada sadece hacimsel olarak büyür. Bu e, üç safhada da tüm sentezler devam eder arkadaşlar. Bu ne demek? E, A T P sentezi, enzim sentezi, hormon sentezi, protein sentezi, hatta organel miktarının artması bile ihtiyaca binaen üçünde de gerçekleşir. S evresi interfazın en önemli evresidir. En önemli olayı da bu evrenin arkadaşlar D N A kendini eşler. G iki evresinde yine bakın tüm sentezler yine devam ediyor. Fakat burada e, son olarak eğer hücremiz hayvan hücresi ise sentrozomun eşlenmesi burada tamamlanıyor arkadaşlar. Yine organeller burada e, gerekirse ihtiyacı binaen artıyor. Şimdi interfaz safhasını ifade ettikten sonra artık mitoz bölünmenin safhalarına gelelim. Gördüğünüz gibi mitoz bölünmede tek aşamada gerçekleşiyor. Bu tek aşamada önce karyokinez gerçekleşiyor, ardından sitokinez. Karyokinez çekirdek bölünmesi demektir. Sitokinez ise sitoplazma bölünmesi demektir. Arkadaşlar karyokinez yani çekirdek bölünmesi birbirini takip eden profaz, metafaz, anafaz, telofaz safhaları ile ard arda devam ediyor. Telofazdan sonra ne meydan, e, meydana geliyor? Sitoplazma bölünmesi meydana gelecek. Evet, şimdi profaz safhasından başlayalım. Arkadaşlar profaz safhası, mitozun profaz safhasında üç tane bilmemiz gereken özellik var. Birinci özellik, bildiğiniz gibi kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomları meydana getirirler. Bunu şöyle bir cümleyle de ifade ediyorlar. Kromozomlar belirginleşir. Evet, çünkü kromozom yoktu biliyorsunuz. Kromatin iplik idi. Daha sonra çekirdek zarı eriyeceği için çekirdek zarının yapmış olduğu koruma görevini şu protein kılıf alacak. Yani kromozomlar oluş, oluşunca. Bir diğer e, özellik bilmemiz gereken çekirdek zarı, çekirdekçik ve arkadaşlar endoplazmik retikulum organeli burada erir. Yani kaybolur. E, bir diğer özellik ise kromozomlar İ ipliklerine şu bölge derse sentromerden, daha özele bakarsak şurada kinetokorlar var arkadaşlar. Bakın şu e, kromatitlerin e, şu bölgesinde bir, her bir kromatitte bir tane kinetokor var. Dolayısıyla bu İ ipliklerine bu kinetokorlarından bağlanırlar. Bakın iki N eşittir dört kromozomlu bir hücrenin profaz sonundaki durumu budur. Dikkat ederseniz dört tane kromozom var. beş tane ipliği çizmişim ben burada. Bir tanesi boş. Bu boşta olan iğ ipliklerinin görevleri de e, söyleyeceğiz arkadaşlar. Onun da görevleri var.
Devam edelim. Metafaz. Metafaz safhası e, hem mitozda hem mayozda karakteristik bir özelliği var. Nedir metafazın karakteristik özelliği? Kromozomlar hücrenin ekvator düzleminde dizilirler arkadaşlar. Şu düzlemde dizilirler. Yalnız tek sıra mı, çift sıra mı? İşte bu e, bölünmeye has e, özellikler oluyor. Mitozun metafazında kromozomlar hücrenin ekvator düzleminde tek sıra halinde diziliyorlar bakın. Ve bir hücrenin kromozom sayısının en rahat sayıldığı safha metafaz safhasıdır. Ee, dolayısıyla bu safhada e, arkadaşlar hücrelerin karyotipi yani kromozomların dizilişi resmi çıkarılabilir. Bir diğer safha anafaz safhasıdır. Anafaz safhası burada mitozun anafazında kardeş kromatitler birbirinden ayrılarak zıt kutuplara çekilirler. Şimdi arkadaşlar kromatitler zıt kutuplara çekildiğinde artık kromozom adını aldığı için bakın metafaz safhasında bir, iki, üç, dört kromozom varken anafaz safhasında bunları, bu kromatitlere artık kromozom dediğimiz için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kromozomlu diyeceğiz. Kromozom sayısı anafazla mitozun anafazında iki katına çıkacak. Burada boşta olan i iplikleri de hücrenin boyuna uzamasını sağlıyor. Peki boyuna uzaması ne iş yapar? Ne fayda sağlar? Şimdi sitokinezi kolaylaştıracak. Şu iki nokta birbirine yaklaştığı için arkadaşlar sitokinez daha kolay, daha hızlı gerçekleşecek. Bu arada hayvan hücrelerinde sitokinez anafaz safhasında başlar arkadaşlar. Dördüncü özellik kar, e, karyokinezde telofaz safhasıdır. Telofaz safhası kutuplara ulaşan kromatitlerin şey, e, kromatitler, gerçi biz ona anafaz safhasında kromozom adını vermiştik. Onlar kutuplara ulaştıktan sonra onların etrafında çekirdek zarı, çekirdekçik ve hatta endoplazmik retikulum burada artık belirmeye başlayacak. E, hay, bitki hücrelerinde sitokinez başlayacak. Bir de bu özellikle alakalı bilmeniz gereken en önemli nokta bir hücrede bölünme esnasında bir hücrede çift çekirdeğin görüldüğü evredir arkadaşlar. Şimdi e, bu safhayı da tamamladıktan sonra karyokinez bitti. Hemen ne devam edecek? Sitokinez, sitoplazma bölünmesi. Sitoplazma bölünmesi arkadaşlar hayvan hücrelerinde boğumlanma ile, bitki hücrelerinde ise ara lamel oluşumu ile gerçekleşir. Boğumlanma bildiğiniz gibi dışarıdan içeriye doğru, yani çevreden merkeze doğru, Ara lamel içeriden dışarı doğru oluşur. Boğumlanmayı hücre iskeletinden hatırlarsanız mikrofilamentler, ara lameli de Golgi organelinden ayrılan vesiküller yani kesecikler gerçekleştirir. Bunlar sitokinezde bitki ve hayvan hücrelerinde gerçekleşen farklardan arkadaşlar üç tanesi. Şimdi mitoz sonucu mitoz sonucu e, bakın bir ana hücreden iki N kromozomlu bir ana hücreden iki tane yine iki N kromozomlu yavru hücre oluşuyor. Bu iki yavru hücre kalıtsal açıdan hem birbirleriyle hem de ana hücreyle tıpatıp aynıdır. Şimdi arkadaşlar kromozom sayısı grafiği şöyle verilebilir. Bakın hiç ayrıntıya girilmeden verilen bir kromozom sayısı grafiği. iki N kromozomlu bir hücrenin mitoz sonucu kromozomu sayısı değişmiyor. Şu grafik ise safhaların ayrıntılarına girilerek çizilen bir grafiktir. Bakın böyle de olabilir grafik, e, kromozom sayısı grafiği. İnterfaz, profaz, metafaz safhalarına iki N olarak devam eder. Anafaz safhasına hatırlayın kutuplara e, birbirinden e, ayrılıp kutuplara doğru çekilen kardeş kromatitlere kromozom adını verdiğimiz için anafaz safhasında kromozom sayısını iki kat alıyoruz. dört N'e çıktı. Telofazda iki kat devam ediyor. Sitokinezde tekrar bölünme gerçekleştiği için eski hali yani iki N'e iki N'e geri düşecek. Yine gördüğünüz gibi bakın başındaki kromozom sayısı ile sonundaki kromozom sayısı yine değişmedi. Sabit bir şekilde devam etti. Şu grafik ise D N A miktarını ifade eden bir grafik. Arkadaşlar interfazın S evresinde D N A miktarı dört x'e çıktı. Profaz, metafaz, anafaz, telofaz safhalarında D N A miktarı dört x olarak devam eder. Hücreler e, sitokinez ile bölündükten sonra tekrar e, D N A miktarı dört x'ten iki x'e geri düşer. Bu arada iki x'i biz kendimiz verdik sayısal değeri. Evet. Arkadaşlar şeyi söylemeyi unuttuk. Ee, İğ ipliklerinin oluşumunu biliyorsunuz hayvan hücrelerinde e, sentrozom organeli gerçekleştiriyor. Bitki hücrelerinde sentrozom organeli olmadığı için e, sitoplazmada mikrotübüller gerçekleştiriyor arkadaşlar iğ ipliklerinin oluşumunu bitki hücrelerinde. Evet. Mitoz bölünme bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.